Şimdi değerli arkadaşlarım, biz bir taraftan diyoruz ki uyuşturucuyla mücadele edelim. Bir taraftan diyoruz ki işte ailelerin sosyal yapısını koruyalım. Bir taraftan diyoruz ki ailelerin mutluluğunu tedarik edelim. Şimdi arkadaşlarımız, zannediyorum basın müdürümüz bu konuyla ilgili bir bilgi notunu hepinize gönderdiniz mi?
Az önce geldi. Gönderdim.
İçeriğine bakabilme imkanınız oldu mu?
Henüz bakalım.
Bakamadınız. Ama bakın, dersiniz ki Allah bin defa razı olsun ya, bugüne kadar neredeydiniz diyeceksiniz. Ki kaldı ki bizim orada yazdıklarımız resmi olanlar. Bir de gayri resmi söyleyemeyeceklerimiz var. Yani paylaşamayacağımız şeyler var arkadaşlar. Hakikaten. Tam bir bataklık. Adam öldürme var, gasp var, uyuşturucu var oralarda. Çok affedersiniz. Kadın arkadaşlarımızdan özür dileyerek söylüyorum. Kadın ticareti var.
Suçun her türlüsü var Sayın Valim orada.
Efendim?
Suçun her türlüsü var.
Her türlüsü var yani. Rezalet, kepazelik var yani. Silah kaçakçılığı var, silah sıkma var. Yani orası tam bir bataklık. Şimdi böyle bir bataklık burada dururken biz kendi kendimizi kandırıyoruz. Diyoruz ki uyuşturucuyla mücadele edeceğiz, şununla mücadele edeceğiz, şununla. Yahu kardeş, arkadaş, ya devletin eliyle pavyon açılmış burada. Bataklık kurulmuş ya. Allah'ınızı severseniz ya. Ya işin esas künhüne, merkezine niye inmiyoruz? Merkez burada duruyor. Burada bu tür hastalık her tarafa sirayet ediyor. Önce burayı kapat, ondan sonra diğerleriyle mücadele et. Biz daha önce, kapatılmadan önce birkaç sefer ilgili kurumları ikaz ettik. Dedi ki bak bu böyle böyle bir sıkıntı var. Gerekli işlemleri yapın dedik. Yapılmadı. Ben de buranın valisi olarak 5442 sayılı yasa bizim anayasamızdır. Valilerin anayasasıdır. İdarenin anayasasıdır. 5442 sayılı yasa. Oradaki yetkimi kullanarak kapattım. Bütün bu gerekçelerle birlikte. Bir daha açılır mı? Arkadaşlar, tabii bu arkadaşlar muhtemelen büyük ihtimalle idare mahkemesine müracaat edecekler. Oradaki süreci hep beraber takip ediyoruz yani. Ama ben şunu huzurlarınıza söylemek istiyorum. Ben burada valilik yaptığım süre içerisinde, ben onlarla mücadelemi sürdüreceğim. Çünkü burası sizin için, Kütahya için, hepimiz için bir utanç vesikasıdır.
Adam köyden, bak bunlar bilgilerimizdir, şey değil ha, yani kafadan atmıyorum. Adam ineğini satıyor, getiriyor, bir gecede orada yiyip gidiyor ya. Yazık günah değil mi? Gene gelen bize bir rakam. Belki çoktur da 300 bin lira götürüyor bir gecede orada yiyip çıkıyor. Ya oraya gidenler bir de çok paralı olan insanlar değil ha. Orta halli ve altındakiler gidiyor oraya. Orası şeydir yani, ayak altı bir yerdir yani oralar. Yani zengini mengini oraya gitmez. Paralısı gitmez oraya yani. Ayak altı bir yerdir. Ayak altındaki insanlar oraya gidiyor. Köydeki adam şeyini satıyor, öküzünü satıyor, ineğini satıyor, getiriyor da bir gece yiyip gidiyor. Peki çocukları, ailesi şöyle, ondan sonra ailede huzursuz çıkıyor mu çıkmıyor mu? Kavga gürültü, boşanmalar, şunlar bunlar. Dolayısıyla resmen bütün suçların işlendiği bir yer açıyorsunuz, bir alan açıyorsunuz. Ondan sonra da diyorsunuz ki biz şununla mücadele ederiz, toplumla. Boş ya bunlar, burayı kapatmaktan sonra, o tür yerler olduktan sonra ya sizin kendinizi kandırmanıza gerek yok. Siz başka bir şey yapamazsınız. Yani size gerçekten burada hayal ettiğim, utanacağım örneklerle biliyoruz biz bunları. Burada söylemek istemiyorum. Kimlerin orada çalıştığını biliyoruz biz ya. Orada çalışanlar meselesine gelince de burada bir arkadaşımız dedi. Burada çalışanlar ne olacak? Arkadaşlar, aslında biz bunu da düşündük. Lan biz burayı kapatıyoruz. Buradaki insanlar ne olacak diye. Bize dediler ki siz bunları rehabilite edemezsiniz. Birkaç kere de görüştük. Siz bunları topluma zor kazandırırsınız. Burası biraz zor bir alandır. Buraya girmeyin dediler. Dolayısıyla biz de girmedik, giremedik.